Merhaba hanımlar, ben Özlem Topal. Kristal tülden bu şekilde fiyonk bebe bandanası yaptım. Yapımı gayet kolay. Bunun için bize gerekli olan malzeme bu şekilde bebe bandanasına ihtiyacımız var. İsterseniz taç yapabilirsiniz, isterseniz klips tokada yapabilirsiniz. Ben bebek bandanası yaptım. E, tülümüzün ölçülerine bakalım. yirmi üçe şöyle bakacağım. otuz yedi santim. Tülümüzü bu şekilde kestikten sonra şöyle ikiye katlıyoruz. Yapımı çok basit. Zorlanmayacaksınız. Şimdi bunu şöyle ortalıyoruz hanımlar. Ortaladıktan sonra bunu tekrar bu şekilde katladık. Daha sonra şöyle yine ortasını buluyorum. Burada tokaya ihtiyacım var. Şu şekilde tokamı takıyorum. Bak, ortasını buldum. Şimdi şurada bakın açıklık olacak. Buradan incilerimi katacağım. Bu şekilde bakın. Buradan incimi katacağım. Bunun içine isterseniz pembe olarak katabilirsiniz. Pembe inci katabilirsiniz. Ben şu şekilde inci kattım. Elimde olan inciden. Bir kaşık yeterli benim için şu an. Şimdi bunu bu şekilde kattıktan sonra bakın. Bunu katlıyorum. Buraya kapattım. Aynı şekilde karşı tarafını da yapacağım. Şöyle yapayım. Şimdi incimi aldım. Şöyle.
Bunu da bu şekilde katıyorum bakın. Üst üste getirdim. Dediğim gibi yapımında hiçbir zorluk yok hanımlar. Şimdi bunun ortasına teyilleyeceğiz. Etrafına bak birkaç defa dönüyorum. Bakın. Fiyonkumuz oldu bile. Bu kadar basit. Dediğim gibi içine pembe renkte inci katabilirsiniz. Şöyle boyuna bakalım. dokuz buçuk on santim kadar. Şimdi tekrar ipime düğüm atacağım. Burada direkt silikonla da yapıştırabilirsiniz ama ben sağlam olması için dikmeyi tercih ettim. Şu şekilde bakın. Lastiğim bu şekilde. Hemen fiyonkumu şöyle koyacağım. Şuradan telimi alacağım.
Bandımızı da ekledik. Şimdi grogen kurdaleye ihtiyacımız var. Bunu bir santimlik normal saten kurdaleyle de yapabilirsiniz. Etrafında dolayacağım. Bir tur daha attım. Evet, bakın bu şekilde hazır oldu. Bunu ister bu şekilde sade kullanabilirsiniz. İsterseniz de buraya inci yapabilirsiniz. İnciyi nasıl yaptım hemen onu göstereceğim. İpime düğümümü atıyorum. altı tane aldım ipime. Şöyle yan tarafından hemen çıktım.
Bu şekilde yaptıktan sonra hemen şuradan düğmemi atacağım. Dediğim gibi burada isterseniz bunu yapmayabilirsiniz. Sade kullanabilirsiniz. Aparat taşlar kullanabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Bu şekilde ister üçlü yapın, ister dörtlü yapın. Fiyonkumuzun yapımı bu kadar hanımlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.